Arkadaşlar ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Yağmur da var.
Arkadaşlar sırayla oynuyoruz çünkü ben tırnak taktırdım. O yüzden ben oynayamıyorum kendi telefonumda. O yüzden
O yüzden böyle yapmak zorunda kaldık. Şimdi arkadaşlar,
arada bir ben alacağım arkadaşlar.
o yüzden arkadaşlar her yeri yıkıp dökeceğim. Koyun. Kenan. Keşke makasım olsaydı ya. Bir koyundan iki tane iki tane yün çıkarabilirdim.
Hı, et de verdi sana. Ya onu neden <laughs> öldürdün ya?
O benim can dostum olacak. Ucu. Demir. Demir gördüm.
Ne?
Normalde bu yerler yeryüzünde demir olması lazımdı. Kömür var. Güzel.
Bence onları hemen kırmalısın.
Bunlar ne? O ne öyle? Arkadaşlar orada bir siyah çubuk gördüm ama neyse. Ben inekte. Ben yine de ineklerin fatihiyim.
Altı tane olursa iki bir tane sana şey olabilir. Ayakkabı iki tane. Hem de ee,
Ben şimdi şuralara gidip biraz araştıracağım demir var mı diye. Çünkü taş yollarında olması lazım demir.
sekiz tane şey olmalı.
Hadi ya olsun.
Arkadaşlar bu arada ben bir at bulursam adını, adını Karabaş koyacağım.
Hı.
Karabaş.
Biz de biz de sanki et biz de sanki it koyacağız adını.
Ya da İpek koyacağım.
O ne lan? Ha.
Koyun gördün öldür bence çünkü yatak yapmalısın.
Yok yapmamalıyım. Bilmiyordum. Çok güzel.
Arkadaşlar şuradan
O ses neydi arkadaşlar?
Efe'ye geçireyim mi?
Şu an arkadaşlar çok korkuyorum.
Arkadaşlar her an aa siyah koyun. Koyun. Arkadaşlar bu arada Efe'nin e, araç gereçlerini ya da benim araç gereçlerimi Efe ile ben kullanabiliyorum.
Kanka. Kanka çok kötü. Kanka çok kötü korkuyorum. Daha yeni bir ses geldi. Çok korkutucuydu. Ya bak ne olur düşme.
Düşürme sen de.
Kendisi gitmiş oraya.
Oo, üç tane.
Arkadaşlar karşı adaya gitmeyi düşünüyorum. Tekne yaparak gideceğim ama. Hiç vallahi yüzekle uğraş, uğraşmak istemiyorum.
yirmi dört tane. Oy, pardon.
Arkadaşlar ilk önce bence yatak yapmam. Çünkü her an her dakika biri olabilir. Değil mi? Botlarını giydi. Hadi bakalım. Yatak.
Dikkatimi dağıtma.
Ben ne yaparım? Dikkatini bozarım. O yüzden.
Aa, dur, tekne yapacağım. Aa, ama bize bir tane kürek de yapayım. Ve teknemiz burada hazır. Ha.
Arkadaşlar bence yapması çok alakasız.
Karşı adaya gideceğim ya. Belki demir vardır diye. Sonra da tekrardan
Ben demir görmüştüm de neyse.
yemin et.
Yemin ederim. Arkadaşlar görmemiş miydik? Ben hatta dedim ki aa Efe dedim hatta. Değil mi arkadaşlar yani?
Bak hıp hızlıca geldim. Tekneden in.
Bence tekneyi kırmalısın. Tekne senden kaçıyor. Seni bile tekne istemiyor.
Ay denize düştüm.
Kaçıyor.
Yaşlı gardiyanın yeri. Bak. Ama oraya gitmeyeceğim.
Bence gitmelisin.
Gitmeyeceğim. Çünkü yüzde bir elmas şansı varmış ama öyle de bilirim. Yaşlı gardiyan denizi kontrol ediyor.
Arkadaşlar ben şimdi eve bir on dakika, bir beş on dakika sonra ben alıyorum. kırk üç geçiyor.
Tam da benim amacım demir aramak.
kırk sekizde alacağım.
Al ne yapıyorsan yap. Şurada kömürleri da alayım gelmişken.
Bu arada eşyalarımızı kullanabiliyoruz ikimiz de. Mesela istediğinizi yapabiliriz. Ay neden yaptın? Ay şunu yaptın. No, yazmanız.
Sakın ama bak kötü eşyalar yapma.
Ben kötü eşya yapar mıyım? No. Ben ne yaparım? Arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Neyse anlatmayayım. Sürpriz olsun.
Ben şimdi ne yapacağımı... Oh!
Son dört dakika.
Kanka biraz daha dakika versen.
Son dört.
Bir, iki, üç, evet. Çabuk, çabuk.
Son dört.
on sekiz tane meşale hadi.
Son dört.
Ya son dört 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 deyip benim asabımı bozma.
Öyle bir basacağım.
Lan nerede?
Ay, o seni görüyor Efe. Ben bile görüyorum.
Heh. Geldim.
O seni görüyor.
Yüzün gülsün, yüzün gülsün demircik. Gülmesin. Küstüm sana demircik. Aldım mı hakikaten? Ha, almışım. Şimdi biraz şunlardan da kazacağım.
kırk beş. Son üç. Son üç dakikan kaldı.
Dalga mı geçiyorsun?
Evet, dalga geçmiyorum. kırk beş bak.
Daha bak. Geldim işte do.
Ama son üç dakika.
Geldim işte dostlarım. Yüzünüz gülsün. Yaralarınız ağır.
Arkadaşlar şarkı, şarkıyı bile yanlış söylüyor.
Olsun bitsin de. Yo. Geldim işte dostum, yüzün gülsün de. Yaraların ağır mı?
Hayır.
Olsun bitsin de.
Efendim. Tamam, çıkarsan bana haber ver.
Oha, bir sürü inek. İnekler Fatih'iyim. Bu arada ben harbiden İnekler Fatih olacağım. Benim adım İnekler Fatih Efe. Senin adın ne olsun?
Ne?
Senin adın ne olsun?
Efendim. Yok Özlem teyze. Arkadaşlar seslenmeme ne dersiniz?
Hı hı. Hı hı.
Yok Özlem teyze. Şifreyi bile yanlış giriyorum. Bildiğim şifreyi yanlış giriyorum.
Evet arkadaşlar.
Evinin telefonunu ele geçirdim. Çek.
Lan ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Aa, kırk altı. Son iki dakikası kaldı.
Çok seviniyor. Keşke izin vermesen. Ben gitmeyeceğim. Ben şimdi bütün ben şimdi kendimi öldüreceğim. Sonra da Yağmur'a vermeyeceğim.
Öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Öldüreceğim.
Öldürmeyeceksin.
Yo. Ben şu an yaşlı gardiyanın yanına gideceğim.
Arkadaşlar giderse direkt elinden alıyorum. Çünkü gide-, gidene kadar süre dolacak.
Tekneden.
Son bir dakikan kaldı.
Lan neden koydum?
Arkadaşlar iki saat sonra girmeye çalışıyor.
Dur hemen yatabiliyor mu?
Yatamazsın. Çok uzakta diyor.
Ben şöyle, şöyle biraz daha demir arayayım. Burada da demir varsa sabah sabahları da sen kırabilirsin.
Uyuyabilirsin diyor.
Aa kırk sekiz olmuş, alayım lütfen.
Dur hemen. Ha, yaptım al.
Arkadaşlar sıra bende ve ne yapacaklarımızı. Evet.
Kanka ne yapacaksın Allah aşkına? Köy mü bulacaksın?
Hayır.
Ev mi yapacaksın?
Hayır. Arkadaşlar tırnaklarımla oynayamıyorum. Yanlış.
Biraz bana yakınlaştırsan keşke. Göremiyorum da.
Görüyor musun şu anda?
Görüyorum, yatağı da al istersen.
Yok, burada olacağım zaten.
Ben zaten yine de her türlü gideceğim. O kendine taştan ev mi yapacaksın?
Hayır.
Yeraltı ev mi yapacaksın?
Tabii ki hayır. Sen, ben sana sordum mu hiç?
Sonradan ama o da benim tabletim ve de merak ediyorum.
Merak et bence de.
Biraz bay demir ara ya.
İstediğimi yaparım yani.
Yapamazsın çünkü benim tabletim.
Yaparım arkadaşlar. Şuraya bile. Şuraya bile bakın. Yürüyerek gitmiyor. Tahtayla gidiyor. Ve çok üşengeç eve. Üstüne çıkmak istiyordum ama ben senin. Arkadaşlar bunun adı Karabaş mı olsun? Efe seni döverim çocuk.
Onun içinden deri çıkıyor, deri.
Deri mi çıkıyor? Ne alaka?
Evet. Evet, gerçekten çıkıyor.
Ben mi beceremiyorum?
Gerçekten çıkıyor. Ben bir keresinde denemiştim. Vallahi yemin ederim. Vallahi Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Son çarpacak şu anda. Arkadaşlar Efe, Efe çarpılmazsa.
Onun içinden ben yani belki çıkabilir yani, bak belki diyorum ben.
Arkadaşlar belki diyor ama. Belki diyor ama.
Çünkü çünkü çıkması yüzde on ve de sana kesin çıkmaz.
O zaman niye öldürüyorsun Karabaşımı? Arkadaşlar ben deriden ona şey yapacağım, zırh yapacağım. İnekler bulup zırh yapacağım.
Zaten ben bir sürü inek, inek öldürmüştüm.
Aa evet. Dur dünyama girelim.
Ya o derileri kullanma ya.
Kullanacağım. Tamam gidiyorum arkadaşlar. Böyle yaparsam.
Ya tamam da kanka o derileri kullanmazsam ben çok güzel bir şey yapacağım.
Hadi yap yap ver. Arkadaşlar tableti öyle bir elimden aldı ki.
Ya kanka at zırhı yapacağım ya. At zırhı deriden at zırhı yapacağım sana.
Olur, ben de aynısını yapacaktım zaten. Neden elimden alıyorsun? Şimdi kaç tane derimiz var?
Üf.
Dört.
İyi ki de çok az toplamış.
Arkadaşlar. Efe. Böyle.
Yatağı da orada unutmuş.
Unuturum Efe.
Unutamazsın.
Unuturum. İstediğim gibi yaparım. Arkadaşlar ben onu öyle karıştım mı? Kıramıyorum zaten.
Kırılmıyor ki.
Ha ver de ben kırayım.
Ya sonra kırarsın. Sıran gelince kırarsın.
Adama iyilik yapıyoruz, iyilik aramıyor.
İyilik aramayan birisiyim ya. Ben kendimi yapacaklarımı bilirim. Ben yani.
Sorun mu yapacaksın?
Hayır tabii ki, bir sus yani. Şu ana daha toplamamız lazım. Şimdi etrafı gezeceğim. Ve bulabilirsem. <laughs> Neden kırılmıyor? Kır şunların ikisini de.
Bu kadar kolay normal.
Ama benim tırnaklarım olduğu için kıramıyorum. Farkındaysan.
Ke keşke kanka tırnakların olmasaydı da. Neydi? Bir, birlikte Minecraft oynasaydık.
Efe'nin tek istediği bu arkadaşlar, biliyor musunuz? Aha, inek geldi. Hadi inekçik bir tane daha arkadaşın çıksa. Olmaz mı?
Ya kanka ya Allah aşkına. Sen derileri onun için mi kullanacaksın?
Evet.
Ya o seni sevmezse? Küsüm ya, ben gidiyorum.
Evet. Gel gel. Arkadaşlar yapmayacağım tabii ki. Öyle ben Efe'ye topluyordum zaten. Efe gel sana topluyorum gel. Şşt. beş dakikada gelmezse gidiyorum arkadaşlar. elli iki geçiyor. elli yedi geçe gelmezse bit artık gidiyorum. Arkadaş karnım neden acıkmıyor? Kanka demir buldum.
Ama sakın ha. Ama sakın ha boş boş işleri şey yapma.
Şu demir mi? Hemen nasıl geldi arkadaşlar?
Kullanma.
Ben Efe'nin taktiğini biliyorum. Şurada bir şey gördüm, bunu kazacağım.
Ben normalde kendim gelmek istedim. Seni oradan hiç duymuyorum. Ne demiştin ki hakikaten sen bana?
Demir buldum demiştim. Hemen de geldi. <laughs>
Orada taş kaldı.
Biliyorum, almama hiç gerek yok.
Bu arada bak sakın ha at zırhına mat zırhına uğraşma.
Neden yani? Ben belki buna takardım. Bu arkadaşımıza. Bak bana nasıl bakıyor. Git. Sevmiyorum seni. Arkadaşlar size şu efendim.
Keşke önümüze lama çıksa. Lamadan da deri çıkıyor.
Evet. Bir kere görmüştüm de. Geçtiydim.
Teknemizle git.
Doğru, teknemiz vardı değil mi?
İki tuşla bak bu sefer basılı tutacaksın ha.
Tekne değil. On. On lira yani.
Kaç dakika kaldı? Sen burada iki saatlik oynuyorsun. Kaç dakika kaldı?
İki saat. Beş dakikam kaldı. Arkadaşlar Efe'nin canına minnet. Arkadaşlar siz Efe'nin oynayışını mı beğendiniz yoksa benim mi? Tabii ben önce şey, on, onca şey yaptım ve çalıştım.
Neyi yaptın? Çalışma masası mı yaptın?
Arkadaşlar görmediniz mi?
Ne yaptı arkadaşlar? Lan ne yaptın? Söyle.
Oo, sen çok şey kaçırmışsın kanka.
Tam da ne yaptın onu söyle. Söyle.
Oo, inek kazdım. Sana şey çukur kazıyordum.
Yemin et.
Yemin ederim. Arkadaşlar yapmamış mıydım? Ben deri aramaya gittim hatta, değil mi arkadaşlar?
Hı, atın için.
Yo. Deri diyorum, deri.
Atın için at zırhı.
Arkadaşlar at zırhı mı yaptım, Allah Allah. Ne yaptım biliyor musun Efe? Demir buldum. Demir bulacaktım ama bulamadım. Ben onca çukur kazdım. Kırılıyordu parmağım. Kaç dakikam kalmış? Beş dakika. Son iki dakikam kalmış. Ve bunu da doya doya geçebilirim.
Kanka kanka şurada taş yeri var. Taş yeri.
İnek! Allah'ım inek!
Köy zannettim birdenbire. Ha.
İnek.
İnekler değil merak etme. <laughs> Şurada bir tane topraktan yapılmış bir şey var da onu ev zannettiydim.
Ha, şura mı?
Hı hı.
Arkadaşlar tırnaklarımın sesinden rahatsız oluyorsanız özür dilerim. Ama son basamıyor.
Son kaç dakika?
Son bir. Arkadaşlar son bir dakikam var ve şunu öldürmek istiyorum. <gasps> Yavrum! Aa, yavru inek!
Onun annesini öldürdüm ve de babasını.
Öldüreceğim seni. Ay çok güzel.
Ya kanka.
Ay çok güzel ses çıkardı. İşte annesi olabilir. Ben annesini öldüreceğim.
Kanka bu arada o yavru ineklerden deri çıkmıyor.
Heh. Biliyorum o yüzden.
Bu arada kanka bir şey diyeceğim. Ben bir keresinde var ya.
Ha.
Hani bak benim benim hani bak on dört tane elmas bulduğum yer vardı ya.
Ha, aba.
O orada tam tamına iki tane birisini gördüm bak. Birisiyle bir köylü evleniyordu, çocuk yaptı. Sonra ben ikisine de vurdum. Sonra köylü o, o adamı aldılar. Başka iki kere evlilik istiyor.
Karabaş.
Aa, şurada. Sen kaçtın mı benden? Sen benden mi kaçtın?
Annesi annesi.
Ay kurban olurum. Senin için öldürmeyeceğim. Kaç dakikam kaldı? Al senin son. Arkadaşlar elli yedide başladı. Bir on beş dakika daha süresi var arkadaşlar. Ay var ya her yerim ağrıyor. Oh.
Aa bak gördün mü, bak deri çıktı attan da.
Arkadaşlar atımı öldürdü. O benim atımdı.
O birisinde karabaş değil. O kahverengi bir attı.
Arkadaşlar bir dahakine deri zırh yapacağım kendime. Harcamazsa eğer. Kesin böyle dediğim için